Merhabalar arkadaşlar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere taze üzüm yaprağından güzel bir sarma tarifi vereceğim. Ben daha önceden malzemelerimi hazırladım. Şöyle üç adet soğanımı güzelce doğradım ve kavuracağım. Bir çay bardağı zeytinyağı ile beraber. Soğanın fazla olması yemeğe lezzet katan kısmı aslında. Evet, güzelce kavurduktan sonra gördüğünüz gibi miktarı da azaldı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçamı ekledim. Onu da güzelce kavuruyorum. Şöyle yarım kase kadar domates sosum vardı. Onu da ekledim. Yine güzelce kavuralım. Sarmada kavurma işlemi çok önemli. Yemeğe lezzet katan kısmı. Evet, daha sonradan pirincimi yıkadım ve onu ilave ettim. Yine onu da bir iki dakika kadar şöyle güzelce kavuralım. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle karabiber, tuz ve pul biberim var. Bunları da ekledim. Yine güzelce kavuralım. Şöyle bir buçuk su bardağı kadar sıcak suyum var. Onu ilave ettim. Kaynamaya başladığı andan itibaren kısık ateşe alıyorum. Böyle kapağını kapatalım. Bir beş dakika kadar suyunu çeksin. Daha sonra üzerine doğramış olduğum dereotu ve maydanozu da ilave ediyorum ve ocağımın altını kapattım. Bir on dakikada bu şekilde beklerse daha iyi olur. Sarmalarımızı dilediğiniz gibi elde veya şöyle bir tahta yardımıyla sarabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atarsanız mutlu olurum. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.